Şimdi bir dediğimizde ne yapıyoruz? Ellerimizi şıklatıyoruz. Bakalım sayıları da biliyor muyuz? Ben bir kere göstereceğim kendim. Ondan sonra ben sizi takip edeceğim. Mıyız? Gösteriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, şimdi bende sıra. Hadi bakalım. Evet, bak öğretmenim diyor ki ya biraz yavaş yap, yoruluyorum diyor. Hiç yorulurlar mı bunlar? Değil mi? Daha yeni geldiler. Biz yorulduk. Evet Azra, hazır mıyız? Bir, evet. İki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi Azra sen yaptır bakalım öğretmenlerine.
Azra ortaya.
Gel ortaya. Sen şimdi benim öğretmenim ol. Ben de yapıyorum. Bir, iki.
Senin adın ne? İrem. Afiyet olsun. Bu nere dondurması? Maraş. Gel bakalım. Senin adın ne? Yani buyur bakayım, afiyet olsun.
Senin adın ne? Gülce, saçların çok güzelmiş. Çok beğendim saçlarını. Gülce, bunlar Maraş'taki birinci sınıf öğrencilerinin sana selamı var. Bizden önce beraber, hep beraber okuma yazmaya geçelim Gülce ile diyorlar. Tamam mı?
Geçeceğiz de. Aleyküm selam de.
Ha, hadi afiyet olsun.